Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün harika güzel bir modelle karşınızdayım. Gerçekten çok güzel, çok kolay, tatlı, minik bir modelle karşınızdayım. Ama harika bir model. Tüm yazmalara, çiçekli yazmalara, sade yazmalara yakışacak harika bir model hanımlar. Şöyle iplerimin, yazmamın içindeki renkleri kullanacağım. Altını yeşil, güllerini de şu iplerle yapacağım. İplerimin markası da ben genellikle ya balığı ya da altın başak kullanıyorum. Evet. Şöyle yazmamda çiçekli bir yazma, güzel bir yazma, çeyizlik bir yazma. Bu şekilde içindeki renklerle kullanacağım. Hemen ipimi ve yazmanın kenara alıp modelime geçiyorum. Evet hanımlar. Önceden bir sıra zürafa çektim. Hemen Bismillah diyerek modelimize başlıyoruz. Bir iki tane boş zürafa yapacağım. Üçüncü zürafayı yaptım. Şimdi zürafama geri döndüm. Tepesine şöyle minik 1 2 3 4 5. 5 tane mini kirpik buraya yaptım. Şimdi aşağı inip zürafa yapıyorum. Bir zürafa yaptım. 2 ve 3. Ben 3 tane zürafa yaptım hanımlar. Siz dilediğiniz zürafayı yapabilirsiniz hanımlar. Şimdi dördüncü zürafama tekrar geldim. Tekrar buraya 5 tane minik kirpik yapacağım.
Üçüncü kirpiğimi. Değerli hanımlar, lütfen arkadaşlar kanalıma yeni gelmişseniz ve hala abone olmamışsanız destek amaçlı abone olup bana destek verebilirsiniz. Bu şekilde 5 tane kirpik buraya da bıraktım. Şimdi tekrar aşağı inip aynı şekilde ilerliyorum. Evet. Şimdi kaç renk kullanacaksanız zaten her bir sade renk de yapabilirsiniz hanımlar ama her bir renge bir tane yaparsınız. Yazmanızın etrafını bu şekilde buraya 5 tane dolduruyorum. Hemen renkli ipimi alacağım. Ve son haliyle beraber olacağız. Şimdi bu şekilde 5 tane de buraya doldurup renkli ipimi iğneme takıp geliyorum. Evet hanımlar. Şimdi önce beyaz ipimle başlayacağım. Burada 2 tane kirpik bırakıyorum. Bu tarafta da 2 tane, ortadaki kirpiğe batıyorum ve bir düğüm. Önce düğümümü atacağım. Bir tane kirpik yaptım. 2, 3, 4, 5. 5 tane kirpimi yaptım. Bakın. Şimdi buraya dikkat edelim. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini iğnemin üzerine aldım. Ve şimdi hepsini tek seferde tepelerine düğümümü atacağım. Bu şekilde. Şimdi şöyle elimle biraz bu tarafa doğru kaydıracağım. 3 yaprak yapacağımız için yer yapıyorum. Şimdi hemen ipimi atıyorum aşağı. İpimi şöyle bombali bırakacağım hanımlar. Düğüm yapmayı unuttum. Hemen şöyle ipimi biraz bombali bırakacağım. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar 1, 2, 3 4 5. 5 tane kirpiği tekrar buraya yaptım. Şimdi tekrar tek tek şöyle iğnemin üzerine alıyorum. Bu şekilde. Hemen tepelerine şöyle düğümümü attım ve aşağı iniyorum. Tekrar ipimi bombeli bırakıyorum. Bu şekilde. Şimdi üçüncü yaprağımı da aynı şekilde yapıyorum. 5 tane kirpik yapıyorum. Beşinci kirpimi de yaptım. Şimdi tekrar hepsini tek tek şöyle iğnemin üzerine aldım. Tepesine düğümümü atıyorum. Bu şekilde şöyle elimle düzeltip şimdi hemen tekrar ipimi alıp aşağı atıp şöyle bombeli bırakarak ilk yaprağımı, ilk gülümü buraya tamamladım hanımlar. Bu ipimi alıyorum. Şimdi isterseniz dediğim gibi sade de yapabilirsiniz veya şöyle rengarenk rengarenk iplerle de kullanabilirsiniz. Şimdi ben hemen diğer renklerimi de yapıp tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar, modelim bu şekilde. Gerçekten çok güzel. Bakın narin, güzel, tatlı mı tatlı bir model. Dediğim gibi rengarenk de yapabilirsiniz bu şekilde veya sade renkle de yapabilirsiniz. Evet, yazmamın çiçekli yazma. Evet değerli hanımlar, değerli dostlar. Modelim bu şekilde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Lütfen abone değilseniz de abone olup da destek olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.